Ne haber Zühtü Efendi?
İyilik sağlık ablacığım.
Arayan soran oldu mu?
Gençten biri aradı sizi.
Hmm, Sedat'tır.
Bilmiyorum vallahi işte.
Perdeler açıkken böyle çıplak dolaşma.
Ne var yani? Evimizde de rahat edemeyecek miyiz? Bütün gün gecede o kutu gibi odada patlıyorum zaten.
Dün çıkan yazın güzeldi.
Senin de televizyon röportajın.
Alo?
Öleceksiniz. İkinizi de öldüreceğim.
Tadını kaçırdın ama!
Öleceksiniz.
İki oluyor bu. Bayağı korkmaya başladım.
Ben de. Kime ediyorsun?
Kemal'e. Hay Allah razı olsun bu manyak heriften. Sayesinde evimize geldi. Yoksa geceyi korkuyla ayakta geçirecektik.
Evde olduğunuz sürece perdeleri iyice kapayın. Kapıyı da kimseye açmayın. Ciddi bir şey olabilir.